Evet. Sakız ağacının başındayız. Şu an kurumuş ama yazın dalları yeşil oluyor. Ve de çok güzel bir gölgelik yapıyor altına. Bunun tarihçesini ben size göstereyim. Evet. Bu tam yeri, buranın tam yeri Eskihisar Topçular Feribot İskelesi'nin yanında. Yanında da çay bahçesi gibi yapmışlar ama şu an faaliyette değil. Şimdi bu ön tarafta olan özel bir şirket. Bunun arkasındaki, ilerisinde var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Orası da devletin demir yollarına, deniz yollarına işte yeri Topçular İskelesi. Şimdi buralar kapandı. Tabi tahrip ediyorlar, zarar veriyorlardı içeri girip. Daha önce açıktı. Ama ne yazık ki bizim insanımız böyle işte. Korumayı bilmiyor. 3-5 tane böyle kendini bilmez. Belki 100 tane, 500 tane, 1000 tane insanın zevkine limon suyu sıkıyor diyorum. Hafif tabirle. Yazık. Başka bir şey demiyorum. Yazık.